Şey, dizi kırıldı. Ameliyat ettirdik, bir daha koştu, ikinci oldu, yine yine dizi kırıldı. Ondan sonra vazgeçti.
Şu an damızlık olarak
Şu anda damızlık olarak kullanıyorum.
Senin burada yalnız geçiyor mu? Geçebiliyor mu?
Ya benim şey var, üç tane eleman var köyden.
Var mı?
Ha. Bak şu, şuradaki, şuradaki bunlar seneye yarışa gidecek atlar. Üç tane.
Sesi de al. Hmm, sesi de al. İsimleri var mı?
İsimleri yok. Belki de evlat veririz daha yeni gelmedi. Bir seneyi geçti.
Var mı? Kapısını açıp çekebilir miyim?
Beş altı oldu mu hep dışarıda.
Yani daha doğrusu bu işi biliyor, işten anlıyorsun, yanında da yardımcılar var.
Ben e, altmış dörtten beri bu işteyim.
Tamam. Onun için sana emanet edildi bunlar, değil mi?
E, altmış dörtten beri on dört senede Arabistan'da kaldım ben aynı işte.
Oo, öyle mi?
Tabii.
Şu bizim, benim köylü Mehmet Bayram da gitmiş.
Mehmet Bayram
Burada atları aşı yeri.
burası aşiye değil, bura ameliyat, ameliyat falan, diş falan olacak olursa bunun içinde kontrolünü falan, dikişini, ameliyatını burada yapıyor. Mesela gebe olan bir at için içeriye çekiyor, gebe olacak burada var. Her şey
Çok modern bir yer yapılmış yani. Çok
Çok güzel de şansım
Öyle mi?
Atlar için. Kalmadığını görüyorlar. Benim o atım şeyde Faruk Bey'in çiftliğinde
Öyle mi?
Muğla, Muğla, Kayseri'de. Yani üç yüz kilometre falan da Faruk fabrikasında hemen bilgi var. Bu da aynı onların
Şey gördün mü bunlar o
Yok. Bu da üç gün önce doğurmuştu, bir gün yaşadı, kaybetti.
Yapma ya.
Geçen sene de aynı öldü. Herhalde kan düşmüş. İşe yarar. Gerçi yarışta da işe yarar.
Ne soracağım sana? Bu güneş atıldı
Viyanalı işte.
Şahane binek çok güzel binek.
evlerden şarjı. Bunu sana satayım ya.
Ben ne yapayım?
Yok yok. Yok yok. Birine satarım.
O Nevzat Bey, Nevzat Bey'e şey yaparsınız o
Alıcı var da.
Nasıl bakıyor?
Bana biri tembih etti. Bana o bir yerlerden bilek atı var mı diye bak.
büyüdü bir kaç tane arkadaş geldi, onlara söyledi. Bu satacak, bunu çıkaracağız.
Ne kadar uslu hiç.
O zaman Nevzat Bey'le görüştüreyim ben onu.
Görüştür isterseniz buraya gelsin, ben Nevzat Bey'le görüşeyim.
Tamam.
İstediği gibi ben söyledim o zaman.
Sen e, onun atına bunun e, fiyatını şusunu busunu mu istedin o zaman?
Ben şimdi bilmiyorum. Fiyatını Nevzat Bey, ben o şeyi fiyata ben karışmam.
Ya tam bana istenen at bu ya kısrak bu değil mi?
Bu ısrar.
Amca şunu, şunu yakından girip çekebilir miyiz?
Şu mesela şuradaki Faruk Bey'in o çekime geldi. Çektik, tayı da var şimdi onun, doğmuş.
Peki bunların cinsleri ne amca?
Bunlar İngiliz.
Genelde burada haradakilerin hepsi İngiliz mi atların türü?
Biz şimdi bu şahıs hep İngiliz bunlar.
Öyle mi? Sizin, bur sizin, sizin buradakiler hep İngiliz öyle mi?
Bizde Arap yok. Bas, bas, bas geri, bas.
Bu hiç yarışta koştu mu amca?
Bu yarışta koştu, bir dördüncü oldu, ondan sonra problem çıkardı.
Bir daha yarışmadı.
Bir daha yarışmadı. Bu genç.
Peki bu da mı damızlığa ayrıldı?
Bunda damızlık yapacağız. Çünkü yarış hayatı bitiyor. Yani arıza yaptı mı bitti.
Ayağı mı kırıldı?
Bu değil. Oradaki atın dizi kırıldı.
Şunu bir açıp bir bakabilir miyim? Bu bana adiye aslında isteyen de alacak.
Tamam, ben şey yaptım. Hemen çekim yaptım. Şimdi yapılmadı.
Bu sadece Nevzat Bey, Faruk Bey'in şeyi yok.
Yok, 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 bu sade Nevzat Bey. Gel, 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 gel.
Bak şu Evet, evet. Yeter ya. Peki bu atınız hiç yarış yaptı mı?
Bu da yaptı. Bu da pek fazla şey olmadı. Başarılı olmadı. Bu da başarılı olmadı.
Bu da İngiliz tabi.
Bu da İngiliz.
Bu da
Başarısız oldu muydu?
Şu tayı tam bir şey.
yavrusu. Şunu çek Hanife abi. Bu da tayı yeni doğdu herhalde.
Gel, gel. Bu da on beş gün yirmi günlük bir şey bu da.
Ama güzel hayvan.
Gel, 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 gel,
Çok güzel yani. Sevimli.
Hiç uslular ya bunlar.
gel. Bunlar zaten böyle doğuştan ölene kadar insanla kalkıyor, yatıyor bunlar çünkü. Böyle şey olacak. Gel.
Şimdi şu anda sütün dışında o da yiyor mu yem? Başladı mı?
Annesiyle beraber biraz yiyor. Daha pek fazla değil de yavaş yavaş, daha yavaş yavaş.
Yavaş yavaş alışacak.
Peki bunların yarış kazanamama şey soylarından mı gelen bir aksaklık var?
Orijin tabii.
Yani kırma falan mı bunlar?
Ya bu kırma değil de babası annesi iyi olursa iyi at olacak.
Hanife abi çeksene bunları bir. Peki bunlardan kazanç sağlama şeyi nasıl oluyor?
Gel şunu.
Ne kadar kazancın oluyor? Bakımları, masrafları şeyini kurtarıyor mu Şaban abi?
Bak.
Vallahi aşağı. Şimdi zarardayız.
Şimdi zarardasınız.
Zarardayız.
İnşallah. <laughs>
Çünkü zarardayız. Bunların yarış yerinde her at başı her ay beş milyar lira masrafı oluyor. Bir tek atın. Bir tek atın masrafı ayda beş milyar.
Ayda.
Gel gel.
Çok gideri var yani.
Tabii. Bu şans ya, bu şey işi. İlaç ayrıyeten. Bunlarda şey yok, saman falan yok. Sade ilaç. Bir de dışarıdan gelme yerimiz var.
Onu ne?
Bu doğum tarihi iki bin bir mi oluyor?
Hmm, bu değil. Bu değil.